Gezegenimizin en ücra köşelerinde yaşamın imkansız göründüğü yerler vardır. Nefesin buza dönüştüğü buz diyarları, havanın kendisinin yaktığı çöller, asla güneş ışığı görmeyen bataklıklar. Yine de bir şekilde insanlar orada yaşar. Sadece hayatta kalmakla kalmaz, zorlukların içinden aileler, gelenekler ve koca bir dünya kurarlar. Çamurlu sularda süzülen yüzen köylerden Amazon'un kalbindeki gizli kabilelere kadar insanlık doğanın tüm izlerini silmeye cüret ettiği yerlerde var olmanın yollarını bulmuştur. Bu bir konfor hikayesi değil, bu dayanıklılığın bir kanıtıdır. Bir insanı böyle bir yeri yuvası olarak görmeye iten nedir? Çoğunun yaşanmaz diyeceği koşullardan daha uzun süre dayanmalarını sağlayan gizli bilgi nedir? Bu gece, sınırların ötesinde yaşayanların görünmeyen hayatlarını ortaya çıkarıyoruz. İnsanın iradesinin imkansızın sınırıyla buluştuğu yerde. Sibirya'nın ölü bölgesi. Sibirya'nın donmuş kalbinde kış bir mevsim değil, bir mahkumiyettir. Sıcaklıklar -40 derecenin çok altına düşer. Metal tene yapışır, ağaçlar soğuktan patlar ve öyle mutlak bir sessizlik hüküm sürer ki nefes almak bile ağır gelir. Yine de burada, dünyanın en acımasız coğrafyasında koca topluluklar yüzyıllardır hayatta kalmıştır. Kadim ren geyiği çobanlarının soyundan gelen Evenki ve Yakut halkları, çoğunun çorak arazi diyeceği yere uyum sağlamayı öğrenmiştir. Hayatları tundranın ritmini takip eder. Göç, avcılık ve ateşle buzun iç içe geçtiği bir dans. Her gün, gün doğumundan önce başlar, tabii güneş doğarsa. Avcılar, donmuş vadilerde sığın ve ren geyiklerinin izini sürerken, görme duyularından çok hafızalarına güvenirler. Kadınlar derileri tabaklar, kürklü çizmeler diker ve hiç sönmeyen ateşlerle ilgilenirler. En küçük bir hata bile, suyu dökmek, eldivenleri unutmak, dakikalar içinde ölüm anlamına gelebilir. Ama hayatta kalmanın ötesinde bir kültür vardır. Evenkiler, toprağın kendisinin canlı olduğuna, rüzgar ve karla fısıldadığına inanır. Ritüel şarkıları, her dağ ve nehri koruduğu söylenen ruhları onurlandırır ve onlara buradaki dayanıklılığın sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal olduğunu hatırlatır. Yakutları inceleyen bilim insanları, soğuğu işlemelerine ve çoğu insandan farklı şekilde enerji tasarrufu yapmalarına yardımcı olan genetik özellikler keşfettiler. Nesiller boyu süren adaptasyonla şekillenen bedenleri, evrimin gerçek zamanlı olarak neye benzediğini somutlaştırır. Zamanın donduğu ve insanlığın sınandığı bu topraklarda tek bir gerçek değişmez. Hayatta kalmak bir direniş değil, imkansızla uyumdur.
Yüzen Şehir Makoko. Nijerya'nın Lagos kıyılarının açıklarında kara fikrine meydan okuyan bir dünya uzanır. Yerel halk tarafından Afrika'nın Venedik'i olarak bilinen Makoko, tamamen su üzerine inşa edilmiş geniş bir yerleşim yeridir. Ahşap evler, sırıklar üzerinde tehlikeli bir şekilde dengede durur ve dar yürüme yollarıyla aynı anda hem taksi, hem teslimat teknesi, hem de okul servisi olarak hizmet veren kanolarla birbirine bağlıdır. Ne sokaklar, ne elektrik şebekeleri, ne de hükümet tarafından resmi bir tanınma vardır. Yine de 100.000'den fazla insan burayı yuvası olarak görür. Her sabah lagün tuhaf bir ritimle uyanır. Balıkçılar sisin içinden süzülür, nesilleri besleyen kirli sulara ağlarını atarlar. Çocuklar geri dönüştürülmüş varillerden yapılmış yüzen sınıflara kürek çekerek giderler. Teknelerin üzerinde pazarlar kurulur, satıcılar tütsülenmiş balık, mango ve kömür satar, değişen gelgitlerin üzerinde hassas bir dansla mal ticareti yaparlar. Makoko halkı, karadaki çatışmalardan ve yoksulluktan kaçan, kendi hayatta kalma mikro dünyalarını kuran kıyı balıkçılarının soyundan gelir. Burada yenilik, zorunluluktan doğar. Bambu ve teneke duvarlara dönüşür, atık petrol varilleri temel olur ve su, tehlikeli olsa da onların can damarı haline gelir. Ancak Makoko sürekli tehdit altındadır. Yükselen deniz seviyeleri, hükümetin tahliye planları ve sudan bulaşan hastalıklar buranın hassas dengesini zorlar. Yine de sakinleri kalır. Toprağa değil, dirence kök salmışlardır. Onlar için hayatta kalmak, selden kaçmak değil, onun üzerinde yüzmeyi öğrenmektir. Şerpalar, dünyanın çatısında yaşam. Himalayaların yükseklerinde, bulutların yeryüzüne değdiği ve oksijenin bir fısıltıya dönüştüğü yerde, Şerpa halkı çoğu insanın zar zor dayanabildiği dağların arasında bir yaşam kurmuştur. Hava basıncının deniz seviyesinin yarısına düştüğü 5000 metreyi aşan irtifalarda nefes alır, çalışır ve gelişirler. Bu sessiz bir tehlike dünyasıdır. Çığlar, donma ve anlar içinde her şeyi silebilecek fırtınalar. Yine de Şerpalar için burası yuvadır. Nesillerdir bulutların üzerine kurulmuş köylerde, taş evleri sonsuzluğa bakan yamaçlara demirlenmiş halde yaşamışlardır. Burada çiftçilik neredeyse imkansızdır. Sadece patates, arpa ve yaklar geçim kaynağı sağlar. Ama dağlar başka bir hayatta kalma kaynağı sunar. Dağcılara dünyanın en yüksek zirvelerine rehberlik etmek. Profesyonel dağcılar olarak Şerpalar, ölümcül arazilerde devasa yükler taşır. Başkalarının Everest'in zirvesine ulaşmasına yardım etmek için hayatlarını riske atarlar.
Bilim insanları uzun zamandır onların olağanüstü dayanıklılığından büyülenmiştir. Araştırmalar, Şerpa kanının oksijeni ovalarda yaşayanlarınkinden çok daha verimli bir şekilde emmesine ve kullanmasına olanak tanıyan genetik adaptasyonları ortaya koymaktadır. Sanki bedenleri seyrek havanın kendisiyle uyum içinde evrimleşmiştir. Yine de biyolojinin ötesinde güçleri derinden ruhanidir. Dua bayrakları dağ sırtlarında dalgalanır, rüzgara mantralar gönderir. Her tırmanıştan önce dağların tanrılarına un, ateş ve inanç sunarak puja törenini gerçekleştirirler. Şerpalar için hayatta kalmak doğanın fethi değil, onunla saygılı bir şekilde bir arada yaşamaktır. Onların dünyasında dayanıklılık adanmışlıktır ve zirveler arasında alınan her nefes hem bir dua hem de bir sözdür. Arktik'in sonsuz gecesinde yaşam. Uzak kuzeyde, güneşin aylarca kaybolduğu yerlerde tamamen karanlıkta yaşayan kasabalar vardır. Dünyanın çoğu için gece dinlenme zamanıdır. Ama burada bu bir yaşam biçimidir. Norveç'in Svalbard ve Alaska'nın Barrow bölgelerinde kutup gecesi 2000 saatten fazla kesintisiz sürer. Sokaklar karın altında kaybolur, ufuk bir anıya dönüşür ve gökyüzü sadece kutup ışıklarının ürkütücü parıltısıyla aydınlanır. Yine de bu ebedi alacakaranlıkta yaşam devam eder. Çocuklar yapay gün ışığı altında okula gitmeye devam eder. Dükkanlar güneş ışığı yerine saatlere göre her zamanki gibi açılır. Yerel halk D vitamini alır, terapi lambaları kullanır ve bilim insanlarının kutup depresyonu dediği şeyle savaşmak için topluluk toplantılarına güvenir. Işık solduğunda insan bağlantısı gerçek sıcaklık kaynağı haline gelir. Arktik disiplin gerektirir. Sıcaklıklar -50 derecenin altına düşebilir ve fırtınalar hava yollarını kapattığında izolasyon haftalarca sürebilir. Yine de insanlar kaçmak yerine uyum sağlamayı öğrenmiştir. Avcılar ay ışığı altında yüzyıllık Inuit tekniklerini kullanarak fokların izini sürer. Sanatçılar mavi ve gümüş tonlarında resim yaparlar. Aileler güneşin dönüşünü bir tanrıyı karşılar gibi kutlarlar. Bu toplulukları inceleyen psikologlar beklenmedik bir şey buldular. Birçok ve sakin, daha konforlu iklimlerde yaşayanlara göre daha güçlü bir duygusal dayanıklılık geliştiriyor. Karanlık, onları kırmak yerine dengeyi öğretir. Tüm ışığın gökyüzünden gelmediği anlayışını. Arktik'te hayatta kalmak meydan okuma değil, kabullenmedir. Karanlıkta güzelliği görmeyi ve dünya sessizleştiğinde bile dolu dolu yaşamayı öğrenmektir.
Sahra'nın çöl göçebeleri. Sıcaklığın 120 Fahrenheit derecenin üzerine çıktığı ve kumların göz alabildiğine uzandığı Sahra'nın engin altın sarısı topraklarında, Tuareg halkı neredeyse hiçbir şeyin hayatta kalamadığı bir yerde yaşamayı öğrenmiştir. Derilerini boyayan çivit mavisi giysileri nedeniyle çölün mavi adamları olarak bilinen bu halk, yüzyıllardır bu kum tepelerini aşarak ticaret yapmış, hayvan gütmüş ve rüzgarla hikayeler taşımıştır. Hazırlıksız olanı yutan bir diyarda, kadim bir hayatta kalma ritmiyle hareket ederler. Tuaregler, yıldızların hareketine göre yaşarlar. Geceleri çöl serinlediğinde, tarihlerinin şafağından beri harita görevi gören takım yıldızların rehberliğinde sonsuz kum tepelerini aşarlar. Gündüzleri dokunmuş keçi kılından yapılmış derme çatma çadırların altında dinlenir, kendilerini saatler içinde öldürebilecek bir güneşten korurlar. Genellikle çöl gemileri olarak adlandırılan develeri hayvandan daha fazlasıdır. Onlar bu boşlukta ulaşım, süt ve yoldaşlık sağlayan yaşam kaynaklarıdır. Su onların en kutsal hazinesidir. Gizli kuyular, yerleri nesiller boyu yalnızca miras alanlar tarafından bilinen sahranın gizli damarlarını işaret eder. Birini bulmak hayat, bulamamak ise ölüm demektir. Yiyecekleri basittir. Haftalarca medeniyet izi olmadan sürebilecek yolculuklara dayanmaya yetecek kadar hurma, darı ve tuzlanmış et. Ancak bu kadar zorluk içinde bile güzellik gelişir. Müzik, şiir ve ritüel Tuareg kültürünü bir arada tutar. Şarkıları rüzgar ruhlarını ve kaybolmuş gezginleri anlatır, gümüş takıları koruma sembolleri taşır. Dışarıdan bakanlar için sahra sonsuz bir boşluktur. Tuaregler içinse o, yalnızca sessizliğine saygı duyanları ödüllendiren yaşayan bir hafızadır. Amazon yağmur ormanlarının gizli kabileleri. Amazon'un yeşil labirentinin derinliklerinde zamanın dokunmadığı bir dünya yatar. O kadar sık ve ücra bir diyar ki uydular ağaç örtüsünü zar zor görebilir. Burada Yanomami, Korubo ve Ava gibi izole kabileler binlerce yıldır değişmeyen şekillerde yaşarlar. Onlar için orman yaban hayat değil, evrenin ta kendisidir. Her ağaç, nehir ve böcek bir anlam taşır, nemli havanın her nefesi insanlık ve doğa arasındaki kadim bir antlaşmanın parçasıdır. Amazon'da yaşam hem kırılgan hem de çetindir. Nem asla kaybolmaz, böcekler daimi bir koro halinde vızıldar ve her gölgede tehlike gizlidir. Zehirli yılanlar, jaguarlar ve modern tıbbın zar zor tanıdığı hastalıklar.
Yine de bu kabileler başkalarının başaramadığı yerlerde gelişmişlerdir. Hangi bitkilerin ateşi düşürdüğünü, hangi yaprakların ruhları kovduğunu ve pusulaların bile şaştığı zamanlarda hangi patikaların eve götürdüğünü bilirler. Şifalı bitkiler hakkındaki bilgileri sayısız modern ilaca ilham kaynağı olmuştur. Ancak onların şifa ritüellerine çok az yabancı tanıklık eder. Örneğin Yanomamiler, tüm klanlar tarafından paylaşılan Şabono adı verilen devasa dairesel evlerde yaşarlar. Üfleme boruları ve zehirli oklarla avlanır, her avı ortak bir hayatta kalma eylemi olarak paylaşırlar. Bir üye öldüğünde ruhun sembolik olarak tüketilmesi gerektiğine inanırlar ve küller kutsal bir anma amacıyla yiyecekle karıştırılır. Bu, yastan ziyade ruhani bir devamlılık eylemidir. Dış dünyayla temas genellikle yıkım getirir. Hastalık, sömürü ve toprak kaybı. Yine de birçok kabile hala modern etkiye direnmekte, yaşam tarzlarını korumak için ormanın daha derinlerine çekilmektedir. Onların sessizliğinde bir mesaj yatar. İlerleme ve huzurun her zaman aynı yolda yürümediğini hatırlatan bir mesaj. Canlı ve nefes alan orman, sırlarını yerin altındaki bir kalp atışı gibi korur. Yerin altındaki şehirler. Kapadokya'da yaşam. Orta Anadolu'nun kayalık ovalarının altında doğa tarafından değil, insan eliyle oyulmuş bir dünya yatar. Peribacalarının gerçeküstü manzarasıyla ünlü Kapadokya, altında daha da büyük bir harikayı gizler. Yaşamı yukarıdaki yüzeyden korumak için inşa edilmiş devasa yeraltı şehirleri. Bunların en dikkat çekicisi, bir zamanlar neredeyse 20 bin kişiyi barındırmış bir yeraltı labirenti olan derin kuyudur. Bugün, sessiz tünelleri karanlıkta hayatta kalmanın hikayesini anlatır. Yerin 200 fitten daha derinine uzanan derin kuyu, kadim bir mühendislik harikasıdır. Hepsi volkanik kaya katmanlarının altına gizlenmiş havalandırma bacaları, ahırlar, şaraphaneler, mutfaklar ve hatta okullar vardır. Arkeologlar, erken dönem Hristiyanlarının bu yeraltı şehirlerini istilacı imparatorlukların zulmünden kaçmak için kullandıklarına inanıyorlar. Ancak şimdi bile Kapadokya'daki bazı aileler, taş duvarların havayı yazın serin, kışın sıcak tuttuğu yerin kısmen altında yaşamaya devam ediyor. Yapının tasarımı çevresel uyum konusunda çarpıcı bir anlayış sergiliyor. Temiz hava dikey bacalardan dolaşır ve devasa kaya diskleri olan döner taş kapılar, saldırılar sırasında saniyeler içinde tüm geçitleri kapatabilirdi.
Makinelerin olmadığı bir çağda inşaatçılar yukarıdaki kaosa karşı korunaklı bir dünya yaratmak için içgüdü ve gözlem kullandılar. Bu tünellerde yürürken insan garip bir sakinlik hissediyor. Burası sadece bir sığınak değil, aynı zamanda insanların hayatta kalmak için ne kadar ileri gidebileceğinin bir sembolü. Güneş ışığının solduğu yerde insan yaratıcılığı yükselir. Kapadokya halkı sadece dünyadan saklanmadı. Ayaklarının altına gömülü, yalnızca kandillerin ışığı ve dayanma iradesiyle aydınlanan bir dünyanın ne olabileceğini yeniden hayal ettiler. Unutulmuşların arasında yaşam. Modernitenin kıyılarında hayatta kalmak. Modern şehirlerin gölgelerinde, gökdelenlerden ve neon ışıklarından uzakta, milyonlarca insan dünyanın görmemeyi tercih ettiği yerlerde yaşıyor. Bangladeş'in yüzen gecekondu mahallelerinden Haiti'nin çöpten inşa edilmiş mahallelerine ve Mumbai'nin yayılan yerleşim yerlerine kadar bunlar insan dayanıklılığının ön saflarıdır. Hayatın kirliliğe, yoksulluğa ve ihmale karşı direndiği yerler. Bu, unutulmuş bölgelerde yaşayanlar için hayatta kalmak soyut bir fikir değil, günlük bir yaratıcılık eylemidir. Bangladeş'in Dakka şehrinde insanlar her muson mevsiminde sular altında kalan taşkın yatakları üzerine teneke hurdalarından ve plastik levhalardan evler inşa ediyor. Sular yükseldiğinde aileler evlerini bambu direkler üzerine kaldırır veya yüzüp gitmelerini önlemek için iplerle bağlarlar. Çocuklar yazmayı öğrenmeden önce yüzmeyi öğrenir. Oyun alanları bir enkaz denizidir, kahkahaları kaosun içinde yankılanır. Depremlerin ve fırtınaların var olan o azıcık istikrarı tekrar tekrar sildiği Haiti'de sakinler molozları geri dönüştürürler. Kırık tuğlaları duvarlara, eritilmiş plastiği yakıta ve umutsuzluğu azme dönüştürürler. Mumbai'nin Dharavi bölgesinde, dünyanın en büyük kayıt dışı yerleşim yerlerinden birinde 1 milyondan fazla insan 3 mil kareden daha az bir alanda yaşıyor. Yine de bu dar sokak labirentinin içinde gelişen bir kayıt dışı ekonomi yatıyor. Deri atölyeleri, çömlekçilik, metal geri dönüşümü ve hatta küçük teknoloji tamir merkezleri. Bu bir ilerleme ve yoksulluk, bir arada varoluş ve çöküş paradoksudur. Sosyologlar bu toplulukları uyarlanabilir ekosistemler olarak adlandırıyor. Düzenleme olmadan işlerler ama düzensiz değil. Herkesin bir rolü vardır. Her nesne ne kadar kırık olursa olsun yeni bir amaç bulur. İşte tam da burada, dumanın, gürültünün ve mücadelenin ortasında insanlığın direnci en parlak şekilde yanar ve sistemler tarafından terk edildiğinde bile insanların yaşamın kendisinden vazgeçmeyi reddettiğini kanıtlar.
İnsanlığın kırılmaz ruhu. Sibirya'nın donmuş sessizliğinden Sahra'nın yakıcı rüzgarlarına kadar değişmeyen bir gerçek var. İnsan hayatı inatçıdır. Eğilir, kırılır, yeniden inşa olur. Kıtalar ve yüzyıllar boyunca insanlar imkansızla yüzleşti ve onu yuvası haline getirdi. İster kirli sularda yüzsünler, ister gökyüzünün kenarında ince havayı solusunlar, isterse de yeryüzünün altında yaşasınlar, bize hayatta kalmanın sadece biyoloji değil, aynı zamanda bir inanç olduğunu hatırlatırlar. Her şey gitmelerini söylerken bir insanı kalmaya iten nedir? Belki de bu aidiyettir. İnsanlığı toprağına, atalarına, kimliğine bağlayan o görünmez bağ. Arktik gecesinde aileler ışığı paylaşır. Çölde yabancılar suyu paylaşır. Gecekondularda kahkahalar açlığın üzerine yükselir. Her yerde aynı nabız atar. Teslim olmayı reddediş. Bilim insanları adaptasyonu açıklayabilir ama ardındaki cesareti açıklayamaz. İnanç, umut, sevgi. Bunlar dayanıklılığı besleyen sessiz motorlardır. Sınırların ötesinde yaşayan insanlar zorluklara sadece katlanmazlar. Onu bir anlama dönüştürürler. Onların varlığı, konfor, ilerleme ve güç hakkında bildiğimizi sandığımız şeylere meydan okur. Dünya değiştikçe, iklim değişirken, şehirler şişerken, manzaralar ölürken, onların hikayeleri bizim hayatta kalmamızın anahtarını taşıyor olabilir. Çünkü en sonunda dayananlar en güçlü olanlar değil, yeryüzüyle ona karşı değil, onunla birlikte yaşamayı öğrenenlerdir. İnsanlığın kırılmaz ve kadim ruhu her donmuş nefeste, her çöl rüzgarında, devam etmeye cüret eden her kalp atışında fısıldamaya devam ediyor. Bu yaşamlara baktığımızda donmuş, sular altında kalmış, gömülmüş veya yanan bir trajedi değil, bir zafer görüyoruz. Dünya, çoğumuzun asla dayanamayacağı yerlerde her gün uyanan insanlarla dolu ve yine de gülümsüyor, inşa ediyor, hayal kuruyorlar. Onların hikayeleri bize gücün konforda değil, bağ kurmakta bulunduğunu hatırlatıyor. Eğer bu yolculuk sizi etkilediyse bir an ayırıp onu paylaşın. Başkalarının da hayatta kalmanın gerçekte ne anlama geldiğini görmesini sağlayın. Gerçek ve gizemin buluştuğu dünyamızın gizli köşelerine yapacağımız bir sonraki keşfimizi kaçırmamak için kanala abone olun. Çünkü oralarda bir yerlerde, ufkun ötesinde keşfedilmeyi bekleyen bir başka dayanıklılık hikayesi var ve onu birlikte bulacağız.